Evet, İstanbul'dan yola çıktık. Şimdi Yenikapı'ya doğru ilerliyoruz. Bu sene planımızda ido ile beraber önce Bursa Mudanya'ya gitmek, sonra oradan Ayvalık'a aracımızla devam etmeyi planlıyoruz. Sabah saat on seferine yetişmek <laughs> üzere yola çıktık. on beş dakikalık falan bir yolumuz var. Neredeyse varmak üzereyiz. Evet. ido gişelerine geldik.
Telefonla
Şimdi feribota bineceğiz ve yolculuğumuz başlıyor. Çok sırada beklemedik. Hemen araçlar seri bir şekilde feribota yüklendi. Deniz yolculuğuna başlayacağız birazdan. Önce arabamızı park edeceğiz. Sonra üst kata çıkacağız. Denizi seyrederek Bursa Mudanya'ya seyahat edeceğiz. Evet. Çok kalabalık. İstanbul'da çok kalabalıktı. Feribota gelen araç sayısı da çok fazla. Sanırım herkes yavaş yavaş İstanbul'u terk ediyor. Biz hafta içi yola çıktık. Bugün günlerden Perşembe. İyi ki hafta sonuna kalmadık. Yoksa bugünkü kalabalığı görünce hafta sonundaki kalabalığı tahmin bile edemiyorum. Evet, aracımızı park ettik ve üst salona çıktık. Kalabalık ama güzel bir ortam var. Gayet hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Manzaramız harika gördüğünüz gibi. Çok kısa sürdü, bir buçuk saat gibi kısa bir sürede yolculuğu tamamladık. Hiç yorulmadan Mudanya'ya varmış olduk. Şimdi tekrar aracımıza ineceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Evet, Mudanya sahili gördüğünüz gibi. Evet, hızlı adımlarla aracımıza doğru ilerliyoruz. Üç buçuk saat kadar daha yol gideceğiz. Böyle müziğimizi dinleye dinleye, tadını çıkara çıkara seyahat edeceğiz. Geldik, aracımızı bulduk. Şimdi tekrar yolculuğumuza.
böyle şey kalkacağımız zaman var ya, millet gelip şey yapıyor, aynaya çarpmasınlar.
Hava çok güzel. Trafik yoğun ama çok da kalabalık değil açıkçası. Hafta içi yola çıkmakla çok doğru bir karar vermişiz, bunu anladık.
Ne olur beni ona etme.
Tadını çıkara çıkara gidiyoruz.
Mecbur, vallahi çok sevdim.
Karnımız acıkmaya başladı. Her zaman yemek yediğimiz çok güzel bir yer var. Dikili yolu üzerinde. Birazdan orada mola vereceğiz. Hem dinleneceğiz, hem temiz havayı soluyacağız, hem karnımızı doyuracağız ve tekrar yolumuza devam edeceğiz.
Seni öyle sevdim ki gönlüm aşkınla doldu. Yıllar yılı boş kalbim aradığını buldu. Yıllar yılı boş kalbim aradığını buldu. Kader.
Siz çömel salatası istemiştiniz değil mi?
Evet, küçük bir salata istemiştik.
Ya kusura bakmayın, içeride yanlış yapmışlar da şimdi aklıma geldi, ben değiştiriyorum.
Buranın turşusu da çok güzel. Bu neydi? Hoşmer mi?
Vallahi öyle bir şey ya.
Ben ye-, bunu hiç yemedim. Yemeyi de düşünmüyorum ama bunu çok sevenler var. Ben meze seviyorum. Acılı, yoğurtlu.
Hı hı.
Ama turşusu çok güzel. Melihciğim, acıktın mı çok annem? Yoruldun mu?
Hayır. Ben ben araba kullanmadım ki, ben yattım.
Mutlu musun?
Ha?
Mutlu musun?
Aha.
Neden mutlusun?
Arabalar geldi. Sonunda İstanbul'dan kurtuldum.
Vay! Özlemeyecek misin İstanbul'u?
Özlemeyeceğim.
Bence çok özleyeceksin biraz durduktan sonra ama.
Götüreceğim onu bu bu
Geçen sene de bu salıncağa böyle binmeye çalışmıştın, hatırlıyor musun?
O köpekler vardı geçen sene.
Evet, yavru köpekler vardı. Onlar kocaman olmuştur ama yoklar burada.
Burası bizim her yıl yazlığa gidişte ve yazlık dönüşünde uğradığımız bir yer. Gördüğünüz gibi böyle sade, mütevazi ama e, yemekleri, özellikle eti çok güzel. Mutlaka burada karnımızı doyurur gideriz. Ya e, <laughs> temizliğe evde öyle başlarız. Eve yaklaştık çünkü az kaldı. Burası Edremit yolu üzeri. Biz Ayvalık Sarımsaklı'ya gidiyoruz. Dönüşte de eğer burayı atlamazsak genelde İstanbul'dan giderken yolumuzun üzeri olduğu için e, hemen fark ediyoruz. Fakat dönüşte genelde şaşırıyoruz, geçmiş oluyoruz.
Birazdan görmüş yapıyoruz.
Evet, yani eğer fark edip de dönebiliyorsak dönüyoruz, dönemiyorsak neyse seneye kısmetse diyoruz. Bu yıl yine kısmet oldu, gidiş yolunda uğradık. Karnımızı doyuracağız ve birazdan tekrar yola gideceğiz. Evimiz bizi bekler. Allah nasip eder sağ salim evimize ulaşırsak bu akşam evimizde kalabilecek hale evimizi getirmeyi planlıyoruz. Çünkü saat daha erken. Çok işimiz var. Temizlik yapacağız. Teşekkür ederim. Evet, salatamız da geldi. Nasıl, eğlenceli mi bari? Güzel mi?
Onda.
Artık büyüdün, o sana küçük gelir Melih. Bence onu hiç deneme.
Evet, burada köpekler var. Bu köpeklerle oynuyordu. Bacağımı ters.
Giremiyorum ki ya.
Giremezsin. Geçen sene sattım daha. Yok geçen ondan önceki sene oluyor.
Tabii canım, geçen sene gelemedik ya. Melih'ciğim ben, bence ondan hiç uğraşma annem. O artık sana olmaz. Sen büyüdün. Hadi gel masaya. Şu ellerinizi bir yıkayın. Yıkadınız mı ellerinizi?
Yok.
Hadi bir yıkayın gelin. Zaten tuttun oraları. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi. Hadi oğlum. Aferin benim akıllı oğlum. Melih, dokunacak mısın? Ee, burası tabii Balıkesir olduğu için Balıkesir'in Susurluk ilçesinin ayranı çok meşhur. Burada da Susurluk ayranı var. Çok da lezzetli, hafif böyle mayhoş tat sevenler için özellikle benim gibi. Harika bir lezzet. Turşunun içerisinde pırasa varmış. Çok hoşuma gitti.
Yemeğimiz geldi. Artık yemeğimizi yiyip çaylarımızı içip sonra tekrar yola gidebiliriz. <laughs> Korktum cidden, ne oluyor dedim. <laughs> Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi çaylarımızı içelim. Sonra yolumuza devam edelim.
Ondan sonra Ayvalık'ta arkadaşlarımla futbol oynuyorum.
Öyle mi? Başka ne yapmayı planlıyorsun Ayvalık'ta?
Ee, akşam akşam yedi yemeği.
Melis, seni videoya çekeceğim ama ağzın hep yemek, biliyor musun? Git sen o ağzını bir yıka da gel.
Bakayım.
Çekmiyorum o yüzden. Ellerini ağzını babanla gidin yıkayın gelin hadi.
Bak, bakayım. Çek, çek.
Evet, yolculuğa devam ediyoruz. Nasipse bir daha dönüşte inşallah güzel yere geleceğiz. Şimdi yolumuza devam.
Hala.
Gözlerime bakıp sen de dinlesen, halimi, derdimi sevdum bilsen. Dağların dumanı yok yarın imani, ayrılık dedim da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani, ayrılık dedim da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani, ayrılık dedim da daha değil zamanı. Dağların dumanı yok yarın imani, ayrılık dedim da daha değil zamanı. Ayrılık dedim da daha değil zamanı.
Derin bir iz bıraktı içimde taze yara. Bir gün elbet kapanır. Kapandı yarım kalan sayfamız mümkün değil. Bu son değil. Ayrılığın acısı
Çok güneş var.
Bak arkadaşlar.
Evet, Ayvalık merkeze geldik. Şimdi Sarımsaklı'ya gidiyoruz. Bizim evimiz Sarımsaklı'da ama Ayvalık'ın sahili böyle güzel bir yerdir.
Midye. Anne akşama midye.
Evet.
Akşama yemeğimiz midye arkadaşlar. Midye yemeği unutmayın.
Çok çok kalabalık.
Yok, o kadar kalabalık değil.
Ayvalık çok güzel ama çok kalabalık.
<clears throat> Yok, kalabalık değil o kadar. Şu an kalabalık yok ya.
Kalabalık ya.
Hadi yemeyeceğim.
Baba bu havada bir denize e, at, atlanmak balık.
Hmm. Ya.
Güzelliğe bak.
En güzel buradaki şey deniz değil mi?
Burası bizim Boyacıköy'ün eski hali biliyor musun? Baltaban'dan Boyacıköy'e giderken.
Hmm.
Hı hı. Şu alan. Yürüyünce bunlar da güzel ya.
Keşke otuz sekiz olmasa da on beş.
Karşı taraf Cunda Adası. Şöyle göstereyim. Yeni adıyla Ali Bey Adası. Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü Cunda Adası'na Ayvalık'tan bağlanan köprüymüş arkadaşlar. Karşıdaki görmüş olduğunuz yer Cunda.
Anne bizim evi de gösterelim. Halı sahayı da gösterelim. Benim maç yaptığımı.
Tamam. Tamam.
Bak köpeği.
Evet.
Ben, ben orada boğulurum. Çünkü ben korumasız yüzmeyi biliyorum.
Evet. Dik- dikkat etmekte fayda var.
Ben orada boğulurum. Benim gittiğim babamla denizde boğulmam. Değil mi baba?
Hmm. Soluduğumuz hava bile değişti. Mis gibi.
Deniz havası değil mi?
Evet, bol oksijen, mis gibi tertemiz deniz havası.
Karşılığına ekiyor.
Hmm. Buranın bir özelliği var. Hava ne kadar sıcak olursa olsun böyle vücudunuzu okşayan, yüzünüzü, kolunuzu okşayan hep bir rüzgar eser arkadaşlar. Dolayısıyla burada öyle abartılı terlemezsiniz. Sıcaktan çok bunalmazsınız.
Hem otuz yedi derece.
Evet, şu anda otuz yedi otuz sekiz derece hava sıcaklığı var ama,
otuz altı.
ama efil efil bu denizin esintisi üzerimizde. Klimaları zaten kapattık, camı açtık.
Anne otuz altı derece oldu.
Böyle ilerliyoruz. Çok az kaldı. Bir beş dakika sonra evimize varmış olacağız.
Daha erken varmışsa biz dolaşmak istiyoruz. Yok mu burada? Fazla yok mu şimdi çoğalmış tekrar başladı.
Bir de burada bir çiçekler falan yoktu.
Hı hı. Anladın mı?
Evet, Çamlık mevkiine geldik. Burayı da dönünce şimdi Sarımsaklı'ya varmış olacağız.
Geçtik. Geçtik değil mi?
Bak burayı yapmışlar burayı. Melih bu yolları yapmamışlar ama.
Evet. Maalesef yollar aynı.
Heh.
Sallanıp sallanıp duruyor. Çok haklısın.
Ama hayır, içeriye gir, şu bölüme girene kadar. Burası yapılmamış. İçeriden gideyim mi sahilde?
Git bir sahil yapalım, öyle gidelim.
Görelim bakayım var mı bir herhangi bir değişiklik.
Bak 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 bak.
Hmm, bak bakalım.
Aa, postaneyi kaldırmışlar galiba.
Evet, bak postaneyi kaldırmışlar.
Bak bak bak, hani bilmiyordum.
Arkadaşlar, burası Sarımsaklı'nın ana caddesi.
Bak bak.
Akşamları burası cıvıl cıvıl olur. Aşırı kalabalık. Aşırı e, böyle aktivitelerin olduğu bir ortam olur. Şimdi herkes denizde olduğu için sokaklarda sadece arabalar var. Çok az insan var.
Pandemiden dolayı bilmiyoruz bu sene nasıl.
Pandemiden kaynaklı evet, e, yani geçmişte olduğu kadar kalabalık var mı bilmiyorum ama geçen sene çok kalabalıkmış pandemiye rağmen. Şimdi pandemiye herkes alıştı.
Öyle söyleyeyim.
Bence geçen sene kalabalıksa bu sene de en az geçen seneki kadar kalabalıktır. Evet, sahile geldik. Şimdi yol bir sağa bir sola devam ediyor.
Ondan sonra mayomu giyeceğim, ondan sonra denize gideceğim.
Meşhur Sarımsaklı plajı.
Hmm, sana bir şey diyeyim mi? Bayağı bayağı Kalabalık değil araba var ya.
Çok uzun bir plaj. Yani şu arabalardan görünüyor mu bilmiyorum. Anormal kalabalık var. Plajda olan araçların <laughs> sayısı çok fazla.
Harbiden çok.
Ya ben bence çok kalabalık bu sene burası.
Anne. Anne ben yarın mayomu giyip denize denizde yüzeceğim, tamam?
Evet, evet oğlum. Yani şöyle gösterdiğimde gö- çok da görünmüyor da. Bütün sahil
Full çekiyor.
full araba dolu ya.
Bu ne?
Belki binlerce araba var şu anda sadece sahilde, kumsalda.
Ayıcık bonbon.
Anneannem balkonu görsün.
Evet, sonunda evimize geldik. Çekim yapamadım çünkü <laughs> şarjım bitti arkadaşlar. Ee, tekrar şarja taktım. Geçen yıl gelmemiştik. Balkonun bile hali böyle.
Ayıcık bonbon.
Çok işimiz var cidden. Çok yorulacağız ama sonunda evimize varmış olduk. Bir iki günlük temizlikten sonra tatilin tadını çıkarmaya başlayacağız. Tekrar farklı videolarla geleceğim inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.